Uykusuz her gece, yorgun ölesiye, sabahlarım bazen günlerce. Lan! Senin yüzünden oluyor bunlar. Bakıyorsun bana öyle tip tip. Uyku tutmuyor. Şu tipe bakın ya. Şuna bak Allah'ını seversen ya. Bu bizim Keramettin. Sevgili kardeşim. Keramettin rüyasında görmek istemeyen arkadaşlar. Uykusu kaçıp da yarasa moduna girmiş olan arkadaşlar. Beni kendine yakın hisseden arkadaşlar. Kitap okuyorum yok. Film izliyorum yok. Ya insan uyumak için bir litre yakın ayran <laughs> içer mi ya? <laughs> Keramettinciğim ya. Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Sinirim çok bozuk. Tamamen yarasa modundayız. Tamamen. Keramettinciğim sen keyfine bak. Ama sen böyle bakmadığın zaman ben rahatsız oluyorum. Böyle bak. Arkadaşlar şimdi <laughs> dediğim gibi aslında yarasa değil. Tam Keramettin modundayız. Baykuş. Kitap okuyorum yok. Film izliyorum yok dedik. Acaba okuduğum kitaptan mı oluyor dedim. Çetin Çetintaş'ın hayvanlarla olan bağlantıyı anlattığı bir kitap. Yani böyle ejderhalı falan olduğuna bakmayın. Hayvanlardan destek almanın yolları gibi. Yani şimdi mesela burada diyor ki <clears throat> karşına çıkan engelleri aşmakta zorlandığını mı hissediyorsun? Hiç endişelenme. Filin ustalığıyla yapacağın işbirliği bütün zorlukların üstesinden gelmeni sağlayacaktır. Yani şimdi biz işlerimiz yolunda gitmiyorsa, bir şeyin üstesinden gelemiyorsa fili bahçeye mi sokayım, eve mi sokayım kardeşim, ne yapayım ben fili? Bir örnek daha vereyim. Sınırları diyor aşmak istiyorsan ama kanatlarının büyüklüğünden emin değilsen, ki değil misin? Üzülme, sen kanatlarını açamıyorsan bırak bunu senin için turna açsın. Ulan turnayı ben nerede bulayım şimdi ya? Nerede bulayım ya? Kazandığının bereketi mi olsun istiyorsun? Herkes ister şimdi. Hele ki bu ekonomik şartlarda, ülke şartlarında ister. Ne yapmamız lazımmış? Artık diyor karıncanın gücüyle tanışmalısın demektir. Ulan bahçede her yerde karınca var. Hiçbiri ne pas veriyor ne bir şey yapıyor. Hepsinin ekonomisi iyi, habire taşıyor. Biz ne taşıyacağız? Yok. Yaptığın işte potansiyelinin bütünlüğüne açık açığa çıkmasını ve elinden gelenin en iyisini mi yapmak istiyorsun? Yaptığın işte en iyisini mi yapmak istiyorsun? O halde içinde göreve çağrılmayı bekleyen ejderha... <laughs> Ya dur amına koyayım şurada ya. Ulan ne ipnesin sen bile kitabı bilgisini veriyorum yine dayanamıyorsun ya. Sen bile dayanamıyorsun. Ne diyorduk?
Elinden geleni <laughs> sinirim bozdu herif ya. Elinden gelenin en iyisini mi yapmak istiyorsun diyor. O zaman diyor içinde görevi çağırmayı bekleyen ejderha arketipinin uyanma vakti gelmiştir. Lan oğlum, sevgili Çetin Çetintaş, belli bir Budi-, Budizm, bir uzak doğu din ve efsanevi şeylere belli kıyafetinden merakım var. Ama oğlum ejderhayı biz nereden bulalım? Ejderha bizi ne yapsın lan? Başka örnek bir tane daha var arkadaşlar. Ailenle ilişkilerin kuvvetlenmesini, bir arada daha güçlü ve mutlu olduğunuz hissini canlanmasını mı arzu ediyorsun? Ne yapacakmışız? Demek ki içindeki kurtla tanışmaya hazırsın artık. Herkes bozkurta doğru gitsin abi. İçimizdeki kurtu çıkartacağız. Şimdi arkadaşlar, bu kitabı okudum, benim büyük ihtimalle psikolojim bu bozdu. Tavşanlar, eşekler <laughs> falan filan. E bir de bu arkadaşımı hiç işlememişler. Keramettin'i. Bugün aslında biraz kafamın içerisinde farklı şeyler vardı. Bunlardan bir tanesi iyi insanlar, kötü insanlar, kötü olup da iyi görünen insanlar. İyi insanlar çok bulunmayan insanlardır aslında. Nasıl söyleyeyim? İyiliği öyle bir yapar ki yaptığını anlarsın ama o sana yaptığını belli etmez. Böyle insanlar var. Bazı insanlar vardır ki iyi görünür ama senin devamlı kuyunu altını kazar. Kaz yavrum kaz. Bir de direkt kötü olduğunu belli eden insanlar vardır. Bu ulu orta seni satar, kötülüğünün olması için her şeyi yapar. Aynı iş yerindeysen senin yaptığın işi kötüleyip kendini öne atar. Bunlar çok uzun mevzular aslında ama bugün kafamın içerisinde dönen şeyler bunlardı. Birkaç tane mevzuyu bugün Atilla abimizle de konuştuk. Buradan kendisine selamlar Atilla abiye. Yani neden böyle abi? Şimdi bakıyorsun bu sefer iki statü oluyor. Ya bulunduğun çevre, statü, sosyal statü buraya çok fazla, ya buradakiler o statüyü algılayacak kapasiten daha aşağıda ya da senin buradan gitmen lazım. E gitsen nereye gideceksin? Anca Japonya'ya falan gitmem lazım. Avrupa'yı falan salla. Japonya, Güney Kore. Buralara gideceksin. E bakıyorsun şimdi abi, adama iyilik yapıyorsun. Adam sana geliyor öyle bir iyiliğinin karşılığında öyle bir ezilip büzülüyor ki yani iyilik yaptığından nefret ediyorsun. Ya bunun fazlası bana yapay geliyor. Bir bakıyorsun adam bir şey söylüyor. Diyorsun ki kardeşim şunu şöyle yaptık. Hayırlı olsun. Sağ ol abi diyor, dönüp arkasına gidiyor. Bu ikili ilişkilerde de var. Kadın erkek ilişkilerinde var. Yani bir de sahte ilişki, sahte sevgili, sahte bağlılık var. Çiftler arasında kadın erkek fark etmiyor. Kesin bir menfaati vardır. Arabasıyla geziyordur, yemeğe götürüyordur, farklı şeyler yapıyordur.
Biri birini çok memnun ediyordur. O memnuniyetinden dolayı hangi konusu olursa olsun ondan dolayı ayıya dayı diyordur. Güzel bir şey mi? Değil. Bunlar bugün kafamda dönüyor, devamlı dönüyor, dönüyor, dönüyor. <laughs> Şimdi baktığınız zaman insanların bu tavırları kendilerini çok kalitesiz hale getiriyor. Nasıl kalitesiz hale getiriyor? Ya adamın ikili oynadığını biliyorsun. Adam gidiyor oraya, işte bir menfaati var. Ama senin aranın iyi olmadığı bir adam. Ya da iyi olduğu bir adam. Fark etmez. Gidiyor ya işte abicim falan filan. E ya bizim Hasan var ya. E şöyle şöyle böyle böyle. Hiç yakıştıramıyorum. Abi heriften ayrılıyor geliyor. Kardeşim ne haber? İyi misin? Sağ ol ya, bizi de çay kahve davet ettin. Yemek yedik. Bla bla. E oğlum ne oldu senin karakterin? Ne, nereye gittin yani? Oraya yalakalık yapıyorsun. Geliyorsun orada beni kötülüyorsun. Başkasını kötülüyorsun. E geliyorsun burada benim yüzüme gülüyorsun. Lan nasıl bir yılansınız siz yani? Hani arkadaşın dediği gibi lan bırak. Geri zekalı. Onun için ne yaptık? Hayatımızdaki arkadaşlar dediğimiz kişileri sildik, sildik, sildik. Dostlar kaldı. Bütün elemeleri, bütün sağlamaları, bütün sorunları aşıp testleri geçen bir elin parmağını geçmeyecek kadar dost kaldı. Zaten ondan fazla da olmasın. Fazlası, hani fazlası zarardır. Nerede çokluk orada Keramettin. Gerek yok abi. Böyle iyiyim. Siz de iyi olun. Hayatınızda bir elek, bir filtre çıkartın. Çünkü çok var hayatınızda, çevrenizde de var bu insanlar. Bu insanlara haddini bildirmeniz gerekiyor. Dünkü gibi yine söyleyeceğim. Yayında sigara içiyorum ama kusura bakmayın. Zaten gecenin olmuş üçü mü, üç buçuğu mu? Uyku tutmuyor zaten. Değil mi Keramettin? İçer misin? Yok, sen takıl. Sen Yeşilaycısın. Bugün bunları kafam, kafamda çok kurcaladım. Bu bir avuç, yani bir elin parmağından daha az dostumuz var dediğimiz filtremiz kapalı değil. Filtre açık. Çünkü dışarıdan devamlı aktif yeni aboneler, üyeler var. Abi nasılsın? Seni tanıdım. İşte çok iyi bir insansın. Ha. Filtrede bekle. Öbür tarafta dostumuz var. Sana gerek kalmıyor. Yedek filtre. Diyor ki biraz diyor tehlike var. Ya da anormal bir durum var. Normal değil. Hemen paslaşma başlıyor. Bunu yapın. Gerçekten yapın. Yani çünkü insanlar şu dönemde, sene vermiyorum yani şu dönemde ne haber diyorsa altından illaki bir şey istek, bir şey, bir menfaat, bir talep gelecektir. Ulan gel de İçinden gelsin. İnsan olarak de ki abicim, ablacım, sevgilim, karıcım neyse nasılsın, iyi misin? Senin için ne yapabilirim? Moralin mi bozuk? Bunu işten sor ya, zor bir şey değil bu. Ama bunu sorması için de aslında ona göre zor. Çünkü niye? Hard disk ve anakart buna müsait değil. Damarda fesat suyu akıyor. Anladınız mı? Onun için ben hep bunlardan e, uzak kalmaya çalışıyorum. Beni tanıyanlar bilir. Zaten sinirli bir insanım. Bu konularda çok da insanlarla yüz göz olmak istemiyorum. Kendi halimdeyim. İşe giderim, eve gelirim, kitabımı okurum. Çıkar bir deniz kenarında kafamı dinlerim. Bir bakarsın ormana gitmişim, oturmuşum ya da koşu yapıyorum ya da yürüyüş yapıyorum. Neyse. O dostlarımızı saymıyorum. Onlar içerisinde oluyor zaten. Her karenin, her saniyenin, dakikanın ya da anın muhakkak bir paylaşan dostumuz oluyor. Dost bunun içindir. Ama bunlar iyi kareler veyahut da mutlu kareler değil. En kötü karede yanında olan dostundur zaten. Ama en kötü karede yalandan gelip de ne yapıyorsun kardeşim? Baktım morali bozuk. Görüyor seni. Ha ya ben de bir yere uğrayacağım. Şşt, kaçtı. Niye? Abi zora gelemezsin. Çünkü onun işi mutlu anlar. Ulan şuradan kapıya çıksam, atıyorum bir müjdeli haber aldım, mutluyum. Gelin işte bir şeyler ikram edeceğim. Alkol ikram edeceğim. İşte dans edeceğiz desem yüz bin kişi gelir. Ya der, çok sinirim bozuk, başım belada, derdim var, işte kafam attı desen, o dostlarının dediğin kişilerin dışında hiç kimse kapına yanaşmaz. Biz buna ne diyoruz? Psikolojide menfaati doğrultusunda insanları hayatına sokan, menfaati olmayınca da çıkartan ya da hiç bulaşmayan insan grubu. Daha Türkçesine gireyim, karaktersizlerden. Onun için arkadaşlar, gece uyku tutmadığı için size muhabbet etmek istedim yine. Ara ara böyle geliyor. İşte sizden de sohbet edip içimi döküyorum. Ama o kadar <laughs> ayran içtim hala uykum gelmedi. Sizle konuşunca, size anlatınca rahatlıyorum. Çünkü Keramettin dinleye dinleye bakın rengi karardı. Anlatıyorum kararıyor. Ama yanımda. Bu da dost. Bir tane de arkada bahçede Mahmut kedimiz var, Mahmut. O da bekçi gibi buralarda. Sağ olsun o da kardeşim. Ama burada tabii bir tane manita bırakmadı. Hepsini dağıttı arkada. Erkek de sokmuyor bahçeye. Köpek alsam bunun kadar, şimdilik diyeceğim bu. Ama başlangıçtaki olduğu gibi uykusuz her gece, yorgun ölesiye, sabahlarım bazen günlerce demeyeceğim.
Bu şekilde uykusuz kalmamak, kafanıza bir şeyin takılmasını istemiyorsanız çevrenizdeki mikropları dezenfekte edin. Hani koronaya yakalanırsın, hasta olursun, dersin ki hasta oldum. Bunda ne yapacağı belli değil. Onun vermiş olduğu zarardan, stresten bir yerine inebilir. Kafana takıp arabaya binersin, yolda Allah korusun. Kimsenin başına gelmesini istemem, örnek olarak söylüyorum. Kaza yaparsın. Sinirini bozar, buradan hiç problemin olmadığı veyahut da günah olmayan bir adam sana bir şey söyler. Batar, herifle kavga edersin. Karına bağırırsın, çocuğuna bağırırsın. Abi ele kurtul. Kopart at. Kangreni nereden kesersen oradan iyidir. Bir de tabii ailenizin kıymetini bilin. Babanızın, annenizin. Dostlar var. Anne, baba, aile var. Onların yeri bambaşka. Onlar her şeyimiz. Onların kıymetini bilin. En güzel dost ailedir. Diğer dostlar da onların takviyesidir. Ailenin yetişemediği yerde o dostların yetişir. Çünkü adı üstünde dost. My friend demiyorum. Dost. Şu anda benim ailem yok ama Keramettin yanımda. Ailem yok. Örnek Atilla abimiz burada. Özkan orada. Bunlar çok önemli konular. Her dakika araba anlatacak halimiz yok. Dedim size gece sohbeti olacak, işte uykusuz zamanlar olacak. Bu da onlardan bir tanesi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun sonunu şöyle bitirelim. Uykusuz kalmayı huyun edinmiş, o meşhur ayağında çorap olmayıp da üşüyen arkadaşım. Göz kapaklarını kapatmaya çalışıp da bir türlü kapatamayan kardeşim. Kendini bana yakın hissedip de <laughs> uyumak için bir kase ayran, yoğurt içip de çare arayan dostum. Hadi ben uyuyamıyorum, kafa dolu, bir de kahveye yüklen kafayı. Tanıyanlar bilir. Fazla kahve içerim. Yapmayın. Etrafınızı temizleyin. İşinize gücünüze bakın. Kimseyle sorun yaşamayın. Dostlarınızdan da ayrı kalmayın. Aile ayrı, aile başka. Onlar takviye güçtür. Hayatınızda başarılı olun ve başarıyı hedefleyin. Art niyetsiz, dürüst çalıştığınız sürece hem işiniz yolunda gider, hem yükselirsiniz, hem insanlar size daha da yakınlaşır. Çünkü benim bu söylediğimi milyonlarca insan hep etrafında kötü var zannediyor. İyi olduğunu sen kendin doğal hareketle belli edeceksin ki o insan senden emin olsun. Bilmediğin kişi, ummadığın insan çok yakın dostun olabilir bir süre sonra. Önyargılı yaklaşmayacağız. Sadece testi ve filtreye elekten geçireceğiz. Ondan sonra kademesine oturtacağız. Görüyor musun? Keramettin. Hemen yanımda. Zarar yok. Bakar, değil mi? Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın.
Keramettin ve benle muhabbetleri kaçırmak istemiyorsanız takibe devam edin. Hoşça kalın, güzel kalın. Hayırlı akşamlar, iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ben Keramettin. Ha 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 ha.